FIFA yolsuzluk skandalı dünya futbolunu sarsmaya devam ediyor. Kurumun başkanı Sepp Blatter'i istifaya zorlayan yolsuzluk iddiaları Güney Afrika'ya sıçradı. Güney Afrika Spor Bakanı Fikile Mbalula 2010 Dünya Kupası'na ev sahipliği yapma karşılığında FIFA yetkililerine rüşvet ödediklerine dair iddiaları yalanladı.
South African government and the local organizing committee has not paid any bribe to anyone to secure the right to host the 2010 FIFA World Cup.
Güney Afrika hükümeti ve yerel organizasyon komitesi 2010 Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmak için hiç kimseye rüşvet ödemedi.
We will approach the United States authorities
Soruşturmayı yürüten Amerikalı yetkililerle diplomatik yollarla irtibata geçerek işbirliğine hazır olduğumuzu söyleyeceğiz.
through the diplomatic channels to share with us the indictment
Gerçeğin ortaya çıkmasına yardımcı olmak için ellerindeki bilgileri bizimle paylaşmalarını istiyoruz.
and any information that they have to enable us to study the facts carefully and to take appropriate action.
Amerikan basınında yer alan haberlere göre FIFA Genel Sekreteri Jerome Valcke, Güney Afrika Dünya Kupası ile ilgili olduğu sanılan 10 milyon dolarlık rüşveti 2008'de dönemin FIFA Başkan Yardımcısı Jack Warner'a gönderdi. Warner soruşturmada adı geçen 14 zanlıdan biri ve Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyor. Öte yandan 2018'de Rusya'da, 2022'de ise Katar'da düzenlenmesine karar verilen Dünya Kupası organizasyonları ile ilgili soruşturmalar devam ediyor.